Hoş geldiniz.
Haydi bakalım. Gazabımız mübarek olsun.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Para hazırsa ben de hazırım. Vance hanesi bilmiyor ki o açgözlülükle kendilerini bitirecekler.
Şey.
Tek elim bile fazla sana.
Ormana dikkat et.
Yüzleş benimle.
Hiç girme gerek yok. O takası.
Geri çekil.
O kişi ben olmalıydım. Frey değil.
O Layla'nın midde ne işi var lan?
İlk kan. Bu çok iyiydi. Takım arkadaşın katledildi.
Bizimkisi kill açılığını öldü ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Bak bu hayal kırıklığıydı işte.
Düşman katledildi.
Alın lan şunu.
Bir düşmanı katlettin.
Harika.
Kurt burada hala.
Terlemedim bile.
Çalıya dikkat.
Temiz.
Takımın kaplumbağayı katletti. Düşman katledildi.
Nice hocam.
Yüzleş benimle.
Şimdi Ayaz'ın küçüğüne çıktık.
Biraz çok fazla.
Parlak sır.
Bak bu hayal kırıklığıydı işte.
Gerçi Athena yeter ya. Parlak sırrı da gerek yok. Sen onu aldın galiba.
Ben sahnesinin hiç
Düşman katledildi.
Helalsin. Araba gelecek ama sana direkt.
ihtiyacı yok. Ama benim var.
Öldüm.
Hatta Helcurt geliyor sana. Oradan geri çık.
Yanlara dikkat. Tamam.
İki basit kuralım var.
Sana mı patladı?
Soruları ben sorarım.
Takım arkadaşın katledildi.
Yapamadım ya.
İlla biri gidecekti çünkü ya.
Hel büyük ihtimalle yine benim
Yanlara dikkat.
Fiyatı vardır.
oradan çıkmadı.
En son senin eline yetiyordu işte Helcurt.
Ben bak hala burada.
Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Ay senin kalkanına saplayayım ya.
Buradan gel aynen.
Pasifi çalıştı ya.
Gel.
Düşman katledildi.
Harikayız. Öldüm.
Takım arkadaşın katledildi.
Oh.
Aa,
Çık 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 çık.
Geri dönmeyeceğimi falan mı sanıyorsun?
Takım arkadaşın katledildi.
Kanka sen bir tane şey, Ayaz'ın küçüğünü al sadece.
ne
Ben mi kanka?
He, Ayaz'ın küçüğü var ya.
Şey diyorsun tam.
Biliyorsunuz ki her şey parayla
Çelik ayakları.
He,
ölçülemez.
Kaplumbağada toplanın.
Hiçbir ipucunu kaçırmadım.
Nerede çıkıyor?
araba kayıp.
Buraya geliyor büyük ihtimalle.
Yanlara dikkat.
Bakacağız.
Pinti olduğumu söyleyen de kim? Yara izlerimi gayet paylaşabilirim.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Harikayız.
Bir düşmanı katletti.
Kuralları biliyorsun.
Düşman katledildi.
Kaybedersen ölürsün.
2'de 2.
Koşa koşa geliyoruz yetişirsek de. Aurora zaten öldürmüşsünüz.
Bu da öldü.
Aha beleş mavisi var.
Elik çok güzel oynadı ya.
Düşman katledildi.
Çok güzel haklı. Harikayız.
Takımın bir kule yıktı.
Nice. Onun mavisini de aldık. Kendi mavini alayım.
Araba kalktı.
Şu dünyadaki hiçbir varlık beni ve gözlerimi kandıramaz.
Takımın bir kule yıktı.
Geri, geri çek.
Takım arkadaşın katledildi.
Canına bak.
Savaşmak rakibi değerlendirmektir.
Geliyoruz biz.
Ancak farklı araçlarla.
Oraya dikkat edin ama Helkurt oralardaydı.
Helkurt burada.
Buraya gelmiş.
Kaçamazsan
Oy!
Düşman katledildi.
Kalkanı şey yapmadan atayım dedim de.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Seri katil.
Bunun pasifi var yine ya kesin.
O da öldü.
Ölür o da, minyon geldi.
Takım arkadaşın katledildi. Harika oyun.
Kaçtı mı ya?
Alt taraf gitmiş.
Kule yıktı.
Kaçsın, sorun değil ya.
Kuleniz yıkıldı.
Araba geliyor.
Los Carlos'tan selamlar.
Kuleniz saldırı altında.
Abi beni görseniz var ya buraya. Fena hareket şeyler olacak.
Kana susamış.
Tamam, ben daha ne yapayım oraya? Ultim var.
Layla kayıp bu arada. Ben
Düşman kayıp.
Ben şu midi iteyim temizinden.
Benim Red'e oynamış.
Tek elim bile fazla sana.
Durdurulamıyor. Bir kuleyi yıktın.
Güzel.
Eşyayı kapar.
Beleş mavi.
Takım arkadaşın katledildi.
Yapma be.
Düşman katledildi.
Kendi mavimi de alayım sonra direkt kaplumbağa.
Geri çekil. Ulti hazır değil.
Ha gitti.
Takım arkadaşın katledildi.
Öyle aslında.
Güzel darladı da benim hiçbir şeyim yoktu ya.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Araba geliyor.
Vance annesi bilmiyor ki o açgözlülükle kendilerini bitirecekler. Kızmaya başlıyor.
Oy yemedi lan hasarı.
Bak bu hayal kırıklığıydı işte.
Tam ulti oturmadı ya.
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Pinti olduğumu söyleyen de kim? Yara izlerimi gayet paylaşabilirim.
Layla sen de Helkurt da sana gelebilir.
Hatta benim red'i de al.
Şu dünyadaki hiçbir varlık beni ve gözlerimi kandıramaz.
Da geliyor. Kime geliyor?
Sana geliyor mu? Yok. Aynen.
Geldi patladı yalnız.
Ben de geliyorum oraya.
Toplan!
Ay kurt da burada. Aa!
Oyna. Tut onu oyna. Öldü.
Yüzleş benimle.
Düşman katledildi.
Helkurt nerede ya?
Takım arkadaşın katledildi.
Mavi almış. En son kaçmaya çalışıyor. Yaratmaya çalışacak. Çalıda olabilir. Evet.
O kişi ben olmalıydım. Frey değil.
Buraya doğru gelsin. Açtı. Çok güzel tuttunuz yani.
Seri katil.
Hmm.
Harikasınız.
Kaybedersen ölürsün.
Aurora bindi arabaya.
İki basit kuralım var. Soruları ben sorarım, cevapları ben.
Ben tek dolaşmayayım.
Bana atsınlar da güzel oldu.
Geldim.
Harikasınız be.
Buraya kadar. Düşman katledildi.
Helkurt geliyor ha.
Geldi. Öldüm mü? Ölmedim.
Takım arkadaşın katledildi.
Ah be.
Lan bir ultimatum ya. Bir ultimatum ya lütfen ya.
Buraya
Ah be ah be.
<laughs> İyi.
Attırıyor atıyordum var ya.
katledildi.
Kaçtıracağım.
Ulti gelseydi var ya of. Bir de o canlı var ya fullenecekti canı.
Seri katil.
Hadi çıksak.
Sordu mu alsak?
Lord'a saldır.
Artık
Lord erken ya 11 dakika oldu. Bir dakika kaldı. Son bir dakika.
Mavisini alayım ben de.
Yalan asla durmaz. Tıpkı ben gibi.
Geri çekil.
Araba direkt geliyor üstte. Oo.
Anlaşıldı.
Hiçbir ipucunu kaçırmayı göze alamam.
Ölmese de Lord zamanı var.
Lord'da toplanın.
Satmayın harbiden abi.
Ulti hazır değil.
Tamamız düştü.
Geri çekil.
Biliyorsunuz ki her şey parayla ölçülemez.
Hel buraya binecek. Çazı gel buna.
Araba gelecek.
Hiçbir dosta ihtiyacı yok.
Gel buna.
Takımın bir kule yıktı.
Kulesini aldınız.
Bak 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 bak.
Yok.
Kana susamış.
Çıktı ya.
Buraya kadar.
Bak.
Geri direkt kanka Lord'a girelim tertemiz.
Lord'la toplanın. Tamam.
Gel çık çık.
Geri çekil.
Tek elim bile fazla.
Düşman katledildi.
Ben geri geldim. Onu da aldım şimdi.
Toplan.
Gelmesi lazım onun da ya.
Var.
Takımın lordu katletti.
Harikasınız.
Sattılar çok döndük be.
Bir düşmanı katletti. Düşman katledildi.
Aynen, harikasınız valla.
Ay,
Aa lan! <laughs> Lan be! Herif var ya son anda gitti ya. Bu kadar bal, bu kadar şans olamaz ya. Mavi sende.
kaç. Aa burada milyon bitiririz bence ya.
Bak bu hayal kırıklığıydı işte.
Ne yapıyor bu ya?
Oynadı.
Sen ne yapıyorsun burada ya?
Takımın bir kule düşmanı katlettin.
Kuralları biliyorsun.
Ulti hazır değil.
Kaybedersen ölürsün.
Düşman katledildi.
Atlayacak o. Araba vuracak. Arabama yok ama.
Düşman katledildi. Düşman seri katile bağladı.
Aa öldüm bitireceğim ama ölmemişim.
2'de 2 attı. 2'de 2.
Evet. Ama bitti.
Tamamdır.
Pasifi geldi.
Buraya kadar.
Kuleye vur öleceğim yoksa.
Düşman kendini aştı.
Nice hocam.
Bitme.
Harikasınız. Mükemmel.